incitme Gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin Temizden de gir mezara toprak senden incinmesin Yollar uzun yollar ince yol kısalır aşk gelince Yat yat kurban ol İsmail'ce bıçak senden incinmesin Buradayım derlerlerse doğru söyle sorarlarsa Tabutuna sararlarsa bayrak senden incinmesin İl göçsün göçtüğün Suyun vakit suyundan içtiğin vakit ırmak senden incinmesin toz konmasın sakın sana hakkı geçer halkın sana gücenmesin yakın sana